Bakın, ülkeyi hangi parti yönetirse yönetsin. Hangi parti yönetirse yönetsin. O sandıktan çıkan her parti bu halkın namusudur.
Evet.
Ve yasama organı şunu hiç unutmasın. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu milletin namusudur.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni karalamaya yönelik medya yoluyla yapılan propagandaya kimse alet olmasın. Hasan Bey, geçmişte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni küçük düşürdüler, 60 darbesi geldi.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni küçük düşürdüler, 71 muhtırası geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni medya yoluyla linç ettiler, arkasından 80 darbesi, arkasından Netekim geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni milletvekilleri, seçilmiş hükümeti medya yoluyla linç ettiler, arkasından 28 Şubat geldi. Şimdi eğer bir ülkede bir vatandaş anayasal kurallar içinde ben bu ülkenin gerçek sahibiyim diyorsa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarının en üst noktada olması gerekir. Çünkü seçtiklerinin itibarı en üst noktada olursa halkın yönetime katılma gücü de doğru orantılı olarak artar. Ha bunların içinde hiç mi yanlış adam yok? Mutlaka yanlış adam vardır Hasan Bey. Mutlaka yanlış adam vardır. İnsanoğlu. İçinden yanlış adam mutlaka çıkar. Kim hata yaptıysa, kim ihanet ettiyse bunun bedelini de anayasa önünde, kanunlar önünde en ağır şekilde öder.
Evet.
Bunun asla ve asla alternatifi yoktur. Ama onun haricinde her türlü olayı bahane edip insanların yaptığı hataları kurumsal hale getirip bunu böyle algılatmaya çalışıp sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde halkın iradesini yok etmeye çalışırsan, esas amacın Türkiye'yi durdurmakken başka oyunlar ve başka senaryolarla esas amacını saklayıp başka türlü ortaya çıkarsan bu halk seni görür ve sana da dur der.
Evet.
Onun için benim söyleyeceğim şu an, yabancılar mı yaptı şu mu? Evet. Evet yaptı. Evet yaptı. Hiç artık bunu saklamaya gerek yok. Nasıl ki Musul ve Kerkük misak-ı milli sınırların dışına çıktıysa, nasıl ki taş attığımda giden ada bugün Yunan adasıysa, aynı pis oyun 1913'te oynanan aynı pis oyun bugün 2013'te oynanıyor.
Evet.
Neden? Çünkü Türkiye ayağa kalkarsa bütün bölge ayağa kalkar. Türkiye ayağa kalkarsa Batı'nın doğuya hakimiyeti biter.
Evet.
Türkiye ayağa kalkarsa 1699'dan beri kontrol ettikleri bu coğrafyanın insanları ayağa kalkar. Bak Hasan Bey, İngiliz Büyükelçisi böyle tespihi masanın üzerinde gezdiriyor.
Evet.
Tamam mı? Ne olduğunu da tam bilmiyor. Ondan sonra böyle kaldırıyor.
Ve koparıyor. Hepsi dağılıyor. Bak diyor, başı koparınca hepsi dağıldı. Şimdi istediğin gibi üçünü bir araya, beşini bir araya, altısını bir araya topla diyor. Ne zaman oluyor bu? 1815.
Evet.
Osmanlı'nın masa üzerinde parçalanmasının verildiği, kararının verildiği toplantı. İşte diyor beyler, Osmanlı coğrafyası böyle. Ne yapacağız? İlk önce başı koparacağız. Sonra arkasını istediğimiz gibi düzenleriz, dizeriz diyor. İşte oyun bu.
Evet.
Oyun bu. Şimdi o baş tekrar vücutla birleştiği için şu anda bu oyun oynanıyor zaten.
Evet.
Mısır'da olan olaylar, arkasından Türkiye'ye gelen saldırılar, Mısır öncesinde gezi olayları, arkasından bugün yaşananlar, bunların tesadüf olduğunu düşünüyorsanız zaten hiç bizi seyretmenize gerek yok. Açın başka kanal seyredin.